Hepinize merhaba Rebecca ailesi. Ben Rüzgar Barankaya. Sizinle birlikte bugün Bottle Flip 3D diye çok eğlenceli web tabanı bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun Play Store'dan indirilebilecek küçük bir ve güzel site satmalık bir oyun. Size gösterelim. Böyle basarak, yalnız ben beceremedim, özür dilerim. Böyle basarak böyle puan kasmaya çalışıyoruz. Yalnız ben basıyorum, olmuyor şu an. Niye olmuyor? Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz ve bize 25 elmas veriyor. Şimdi bizim buradan amacımız daha güzel böyle şişeler almak. Bir tane böyle şişe açmak için buradan 100 tane elmas istiyor. Yok, 100 değil, 1000 elmas istiyormuş. 1000 elmas istiyor. Biz şimdi buradan devam edelim. Biz her şeyin üstüne böyle basabiliyoruz. Böyle eğlenceli site satmalık bir oyun. Yok. Arkadaşlar bu oyunda VIP, MIP diye böyle muhabbetler var. Siz de istiyorsanız alabilirsiniz. Devrildik. Çok eğlenceli oyun. Yani eğer evde çok sıkılıyorsunuz, tabi bu karantina döneminde evde ben de sıkılıyorum. Buradan böyle eğlenceli site satmalık bir oyun yükleyip böyle eğlenebilirsiniz. Bu ne? Çık. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Rebecca ailesi, özür dilerim. Az önce reklam çıkmıştı. Play Store'a attı beni. Böyle masaları, sandalyelerin üstüne çıkabiliyorsunuz. Hadi sıkıştık mı buraya? Ha. Böyle oynuyoruz. Tap to continue. Arkadaşlar oyun gördüğünüz gibi İngilizce. Tabii yani Türk oyunları bulmak çok zor. Bu pervane bizi sürüklüyor. Hayır, düştüm. No thanks.
Evet Rebecca ailesi, bana yine internetten videolar falan çıkıyor. Niye anlamadım. Hep reklam çıkıyor bana. İşte bu. 150 elmasımız var. Her böyle oyun kazandığımızda bize elmas veriyor. Elmas kazanamadım. Bu nasıl hareket ediyor lan? Eğer isterseniz Minecraft çekebiliriz. Aa, bu oyunu bir yerde görmüştüm. Sizinle birlikte çekebiliriz. Şu an telefonumda var. Yani sizinle birlikte oynayabiliriz. Eğer istiyorsanız bu videoya 2 like gelirse oynayacağım. <laughs> Düştüğüm yeri gördünüz mü? Şansım. Benim hayattaki şansım. Bak yine aynı yere düştüm ya. Bir dakika, bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Allah! Yine düştüm. Ben mi beceremiyorum yoksa oyun mu zor? Şimdi oradan diyeceksin ya abi bunu da yapmakta ne var? Arkadaşlar ben tıklıyorum, oyun anlamıyor. Yani mesela bir kere zıplamak istiyorsam iki kere tıklıyorum ben. Telefondan mı sıkıntı var bilmiyorum. Oyunun yapımcılarına bir soracağım. Bakın hep olmuyor. Ama Exo diyorum. Özür dilerim, çok özür dilerim. RBK ailesi için bu çok kolay. Bakın hemen yapacağım. Ya bak illa oynatmak istiyoruz. Bir sonraki videom bu olsun mu? Sıra çıkar. Deniyor oyun. Arkadaşlar şu an ben de Minecraft yarın çekebilir. Hatta yarın çekebilirim istiyorsanız.
Aha, buzdolabı. Mutfağa geldik. Mutfak en sevdiğim yer. Tabii bu korona döneminde mutfağa gitmeye kim kaldı? Allah. Ben bile 5 kilo almışım. Şu an diyet yapıyorum ama hiç olmuyor. Hiç beceremiyorum diyeti. Hatta siz biliyorsunuz geçen gün cips ASMR çektim. <laughs> Onda da cips yedim tabi. Çok şey, bu ne ya? Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Şöyle merdiven geldi. Pervane! Pervane güzel olmuş ya. Niye biz ilerliyoruz ha? Bam, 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 bam. Araya düşeceğiz. Ben biliyorum başıma geleceğini. Bam, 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 biyo, fika, hepli, hepli, çavlu, pepli, ba, yeah. Delirdim. Arkadaşlar oyunda niyeyse çok fazla çıkıyor. Reklam çıkıyor ve aynı reklamlar çıkıyor. Ben bir dondurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi televizyonun üstüne gidiyoruz. Televizyonlar hoparlörü. Hoparlörden buraya. Hadi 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 hadi. Araya düşüyoruz. Ben niye beceremiyorum ya? Ben beceremiyorum. Kesin bende bir sıkıntı var. Hoppa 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 hoppa. Ucunda durdum. Gençler bu son bölüm olsun. Eğer çok isterseniz ikinci bölümünü çekeceğim. Şöyle tık tık Allah tık. İşte bu. Ucunda geçtim gençler. Arkadaşlar özür dilerim.
Evet arkadaşlar, buradaki şişeyle bitiriyoruz. Bottle Flip 3D'yi sevdiyseniz videoya 5 like at. Bir dakika. Çapkın bir sus. Arkadaşlar, ben bitireyim videoyu. Bottle Flip 3D'yi beğendiyseniz videoma like atın ve 10 görüntülemeye ulaşın.